Ben bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival serisinin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Şöyle gördüğünüz gibi geliştim bayağı bir. Item göstereyim size şöyle. Neden öyle nasıl şimdi taşları buldun derseniz ben yani kanıtını göstereyim. Böyle maden yaptım yani, yapmadıysam yani göstereyim yani. Arkadaşlar yani şuraya o unları nereden buldun? Alın size un. Nereden buldun? Alın size un. Az şuradalarda da onlar. Ben buraya taşıdım. Arkadaşlar bu kadar yemekleri de az önce kestim. Arkadaşlar yani öyle. Şunları da şuradalarda hatırlıyorsunuz gibi. Bunları kırınca iki tane geliyor bakın. Gördüğünüz gibi bunları kırınca iki tane geliyor. Öyle çoğaltmaya böyle yaptım. Şunu da kırayım. İki tane geliyor. Bu da değişik bir şey. Falan burada ne olmuş? Bugün bir şöyle. Bir delik var burada. Yumurta buldum bir tane. Yani geliştim biraz. <sighs> Bunları yapmamdan çok zor olmadı yani. 15 dakika mı ne aldı? Bu kadar süre şimdi madene gideceğim. Dorçlarımızı da alalım. Ya madende odun buluyormuşuz. Manyak olur. Madende odun bulmak. Yani en çılgınca şeyidir. Hiçbir insan madende odun bulmaz. Tabii başka bir... Aa, işte bakın. Görmemişim lan bunu. Nasıl görmemişim abi? Ben bunu nasıl görmemişim? Ben bunu nasıl görmemişim? Ben bunu nasıl görmemişim? Işık yoktu tabii, göremiyorduk ya. Kafayla kendi odunu yapay şey yapıyorduk ya. Mallıktan. Taş aldım çünkü işime yarayacak. Ben buradan nasıl geri döneceğim yani? Taş daha alacağım. Aha, bir tane daha kömür buluruz. Sonra böyle. Kömürler zaten hep yani. Kömür buldum mu? İki tane kömür buluyorum yani. Bir şey.
Yani bir kömür tek dolaşmaz diye bir laf koydum ben. Maden buldum. Maden. Buna maden denir. Onun adı maden. Arkadaşlar maden bulduk. Maden bulduk. This maden. This is maden. Şimdi seni kaparım. Sana bir B Y derim. This is maden buldum. Maden buldum. Seni şöyle kapayım bebek. Şöyle. Arkadaşlar böyle işte. Bu kadar basit Minecraft'ta gelişmek. Bu kadar yani. Çok kolay bir oyun. Buradan büyük. Oo, onu görmemiştim. Burada da var bir de. Uf. Demirlere öncelik verelim. Demirlere öncelik veriyoruz. Çünkü demirler diamond'ı kazabiliyor. Demir diamond'dan sonraki en güçlü şeydir. Yani Minecraft'ta. Minecraft dediğimiz bu oyunda. Anani. Anani neyse altta kalmadık ya. Ya. Durun durun bir dakika. Bunu olunca demek yiyor. Anam anam yedim yedim yedim. Yemek yedim yemek yedim. Kuru lahana gibi demek yedim. O nereden aklıma geldiyse. Kuru lahana. Ne ki? Öyle bir şey hayatımda ilk defa duyuyorum. O da kendimden yani. Hop. Olmuyor. Ne büyük bir maden buraya. Meşalemiz yetmez. Al sana bir kömür daha.
Bir kömür daha. Olsun bir kömür daha. Çok güzel sesler çıkartıyorum. Olsun bir kömür daha. Arkadaşlar Adacraft gelecek. Kendi kafamdan buldum bir tane map. Bu tek bir ada da yaşam sürüyorsunuz. Survival. Yani survival da güzel. Adacraft da güzel olacak. Dırın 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 dırın. Kaç saattir maden yapıyoruz. Çok güzel şeyler bulduk. Evimize 24 demirle gideceğiz yani. Belki de daha fazla. 24 bile şey yani daha fazla da bulabiliriz. Ananın burada şey var. Su da varmış. Hoppa işte bu. Şey kırılıyor ya. Alamadan gideceğiz demeyin yani. Kırık açalım. Şu mallar bir gebersen. Ha, çok güzel ses çıkıyor. Bir item çıksa güzel olurdu ya. Bu oyundaki bunların amacı ne anlamadım hiç. Oyunda onların amacı ne? Oyunun bir amacı var. Oyunu yapmışlar. Yani ki bir amacı var. Ama bunların ne amacı var? Ne anlamda yapmışlar yani? Ne işe yarıyorlar bunlar? Hiçbir yok. Şuraya da bir tane koy. Uf uf uf, bu ne lan, bu ne oğlum, bu ne? Kömürler diyor ki Yusuf gel lan beni al. <gasps> Demir. Demir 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 demir. Demiri çok severim. Oy oğlum demirsin sen.
Hep demir çıksın ya. Ne bu kömür? Kurtulamıyoruz bir kömürden. Ana kazma kırılacak. Sabri Sarıoğlu'na benzeyen şey kırılacak ya. Abi. Abi hey şey. Nasıl yukarı çıkacağız şimdi biz? Hop şöyle. Oldu tamam. Kazma kırıldı. Nereden geldik ki biz? Biz nereden geldik? Şimdi onu hatırlamaya çalışıyorum ama hatırladım. Oha, burada kömür varmış. Görmemişim, o kadar kör. Yani böyle bir şey yok yani. Lan. Nereden? Heh, buradan. Buradan çıkalım yukarı. Elimizde kılıçla. Kılıçla. Elimizde kılıç var. 40 tane demir. Arkadaşlar 40 tane demir ne lan? Şu an mutluyum. Ölebilirim yani. O yüzden. Ama gördüğünüz gibi mutluluktan daha zıplayamıyorum. Hoppa. Yalnız bir yatağımız olsa iyi olurdu da. Şimdi arkadaşlar hemen şu demirlerimizi şey yapalım. Eritelim. Şöyle biz de o zamana kadar bir kazma yapalım. O bir yedek kılıcımız daha olsun. Yedek kılıç daha ve bir de ah. İki tane yedek kılıcımız var ya. Arkadaşlar neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Hoşçakalın.